Bak. Tam arkaya doğru iyice yerleştir çünkü daha çok eşya var. Efendim bu e, ürünlerimiz şu anda Antakya'ya gidecek. Hatay'a gönderiyoruz Kurtuluş Mahallesi olarak. Bize bırakılan, bize emanet edilen, bize güvenilerek bunu ancak siz yapabilirsiniz diyerek bize e, güvenip getiren bütün erzaklarımızı, bütün e, eşyalarımızı Antakya'ya gönderiyoruz. E, bize emanet ettiğiniz için, bize güvendiğiniz için sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz.